Bir sabah evdekiler bebeğin ağlamasıyla uyandı. Aa! Örüyorum, kazak örüyorum. Ne duyuyorum? Kim ağlıyor, torunum mu? Büyük anne şimdi halledecek. Bu sabahki uluyan şey de nedir? Ah, sanırım kız kardeşim ağlıyor. Gidip sorunun ne olduğunu öğrenmeliyiz. Ne? Neredeyse hazır ama bebek ağlıyor. Belki açtır. Şef kesinlikle işe yarayacaktır. Belki bebeğimize ne oldu? Ah evet, yemek istiyor. Tamam, şimdi seni besleyeceğiz. Yani kahramanların önünde bebeği beslemek için sorumlu bir görev var. Peki ne istiyor? Küçük kız patates kızartması istiyor. Tamamdır. Şimdi yapacağım. Tarifi biliyorum. Sanırım biraz yağ koymamız gerekiyor. Daha fazla dolduracağım. Daha şişman ve daha lezzetli olacak. Bu şekilde kesinlikle her şey çok iyi kızarır. Tüm paketi böyle dökeceğim çünkü bir sürü patates kızartması olmalı. Torunum ne yapıyorsun? Aa, hayır, şimdi yanacak. Ateşi çabucak söndürmemiz gerekiyor.
Oh my God.
Of, YouTube'daki tariflerde böyle bir şey yoktu ama. Neredeyse mutfağı yakıyordun. Büyük annenden ders almalısın. Şimdi birazcık yağ alıyoruz. Biraz yağ döktükten sonra ateşi biraz azaltıyoruz. Ve patatesleri kızartıyoruz. Mükemmel oldu. Ne kadar iyi oldu. Bunların hepsi torunum için. En lezzetli Heinz ketçapı ekleyeceğiz. Patates kızartması ve ketçap mükemmel bir kombinasyondur. Torunum için bunu biliyorum. Bu yemekte kaç kalori var? Aman tanrım. Şimdi size nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Fazla yağdan kurtuluyoruz. Sonra patatesleri bir parça kokulu pastırmaya sarıyoruz ve bunu böyle büküyoruz. Sardık ve üzerine bir damla kızılcık glutensiz böyle reçel ekliyoruz. Ve biberiye dalıyla süsleyeceğiz. Mutfak sanatının başyapıtı hazır. Ben daha ilginç bir şey buldum. Trolle muzlu marshmallow patateslere çok benziyor. Her şeyin üzerinde çilekli şurup eklerseniz ketçaplı patatese benzeyecek. Ama tatlılara bayılır kardeşim, o yüzden sevecektir.
Oh.
Sonunda her şey hazır. Bebek zaten çok aç.
Büyük annenin yemeğine dikkat edin. Klasik patates kızartması ve ketçap. Gerçekten lezzetli görünüyor. Gerçek gurmeler için yemeği nasıl sevecek acaba? Şef alışılmadık bir tarif aldı. Ama bunu galiba sevmedi bebeğimiz. Ve ablasının bir hediyesi kaldı. Patates ve ketçap gibi görünüyor ama bu çilekli, şuruplu, tatlı bir marshmallow. Harika oldu. Kim kazanacak acaba? Evet, bu büyük annenin yemeği. Evet, oley büyük anne, aferin. Ay, bir şey sıkıştı. Şimdi küçük kız ne yemek istiyor? Vay canına, o sushi istiyor. Aa, bu ne böyle alışılmadık bir şey. Bunu nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Gösterin bakalım büyük anneye. Önce pirinci özel bir şekilde kaynatmanız gerekiyor. Tamamdır, gerisini kendiniz yapın. Yapacağım. Büyük anne pirinç pişirmeyi biliyor tabii. İğrenç yosunlu sushi mi? Hayır, yine tatlı bir şey yapmayı tercih ederim. Ya da tatlı ve ekşi. Bu tatlı ve ekşi dillerini alalım ve sos yerine krem şanti ekleyeceğim. Ve üzerine jelibon gözleri ve Haribo jelibonları. Harika, böyle bir şey lezzetli rengarenk sushi gördünüz mü? Neyse. Şimdi nori yaprağını alıp ikiye bölmemiz gerekiyor. Ay, bu ne kuru bir şey, paramparça oldu. Bunu nasıl yaptın? Çünkü ben bir profesyonelim büyük anne. Sonra her şeye böyle kesiyorum ve üzerine koyuyorum. Böylece sushi yapıyorum. Dikkatlice sarıyorum. Ve büyük anneden daha iyi güzel yemek yapıyorum. Baksanıza, klasik Philadelphia sushisi hazır. Büyük anne böyle sushi yapamıyor. Ay, bu ne, kalıplarda kalmıyorlar. Ah, biliyorum. Bunun içine salatalıkları koyacağım. Hem lezzetli hem sağlıklı. Bu tarifi hatırladığım iyi oldu. Zaman doldu. Tadına bak. İşte portakalı soydum. Bunun tadına bakacağım. Bakalım şef ne yapmış? Çok iyi görünüyor. Evet, tadı da mükemmel. Tamam, kocaman ve parlak sushi abladan gelmiş ve çok lezzetli. Çok iyi. Bence onları seçti. Of ya, hiç benimkini denemedim bile. Büyük anne uyuma. Torunun yine lezzetli bir şeyler istiyor. Tatlı çikolata kokteyli istiyor. Bu benim en sevdiğim tarifim. Birkaç buz küpüne ihtiyacım olacak. Şişeye böyle döküyorum. Ve Starbucks'tan ağzına kadar sütlü çikolata ekleyeceğim. Ve el mikseriyle süt köpüğü yapacağım.
Ay neler oluyor? Üzgünüm büyükanne, bilerek yapmadım. Büyükannenin elindeki bu şey de ne? Hazır kahve mi? Ah, bunu gerçekten torununa mı verecek? Evet, sanırım büyükanne başarısız olacak. Şimdi ise devam edeceğim. Krem şantiyle süsleyeceğim ve sık sık kendime böyle tarifle yemek yaparım. Bu arada kendini de unutmayın. Şimdi ise üzerine kurabiye dökeceğim. Oraya tam gereken. Mükemmel, her şey hazır. Çikolatalı kokteyl hazır. Ah, kim böyle kahve yapar? Korkunç bir şey. Taze kahve çekirdeklerine ihtiyacımız var. Her şeyi 1 gram kadar ölçüyorum. Taneleri küçük kırıntılara öğütüyorum. Sonra Fransız basasında demliyorum. Kahve mükemmel olacak, inanın bana. Sadece biraz süslemek kaldı. Süt köpüğü yardımcı olacak. Ve kar tanesi şeklinde süsler ve hazır. Mükemmel. Geçen sefer senin mücevherlerini sevmedi.
Oh my.
İçeceklerinin tadına bakmak zamanı ve eli kendisi güzel bardağa uzanıyor. Bu harika bir kokteyl. Ayrıca üzerinde lezzetli kurabiye de var. Mükemmel. Hazır kahve hakkında aynı bir şey söyleyemez. Büyük anne torununu hiç mutlu etmedin. Ah, şefin kahvesi hoş kokulu. Ama tadı hiç de güzel değil. Bebek bu güzel kokteyli seçiyor. Evet, ben kazandım yine. Sizin için bir sonraki görev. Davul sesi waffle. Ne o öyle? Ve bu tarifi biliyorum. Yumurtaları kıracağız. Şeker ekleyeceğiz. Daha fazla olabilir. Böylece waffle'lar daha tatlı olacak. Ve hepsini böyle çırpıyoruz. Of, biraz yoruldum. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi un ekleyebilirim. Aa, hapçi. Ay, büyük anne özür dilerim. Yine seni kirlettim. Daha fazla un, daha fazla waffle. Aa, belki o kadar da gerekmiyordu. Fazla olanları geri koyacağım. Ah, bu şekilde hiçbir şey başarmayacak. Ama eski, denenmiş ve gerçek büyükannenin tarifi kesinlikle çok iyi olacak. İşte şimdi hamuru waffle makinesine dökebilirim. Benimki de neredeyse hazır. Mükemmel pembe waffle'lar olacak. Peki bebeği nasıl besliyorsunuz? Sağlıklı şeyler gerekiyor. Tamam, şekeri attık ve bunu şimdi rendeleyeceğim. Üzerine yumurta ve hamur yapabiliriz. Bunu bir mikserle çabucak yapacağım.
Ah, ne kadar çirkin görünüyor. Ve süper sağlıklı waffle'larımızı böyle kızartıyoruz. Katılımcıların yemekleri nasıl da farklı olmuş. Ah, nasıl da güzel kokuyor. Her şeyi kendim yemek istedim. Güzel bir şekilde süslemek gerekiyor. Krem şanti ve meyveler. Harika oldu. Bu ne böyle? Tam ihtiyacım olan şey bal ve üzerine bir parça tereyağı. Ay, ne kadar güzel, ne kadar iyi.
Oh my.
Waffle'ları çıkarma zamanı. Yeşil sağlıklı. Güzel bir servis eksik sadece. Böyle kestim ve süsledim. Bellissimo. Yine de sevmedim. Al torunun tadına bak. Bu waffle'lar tam istediği gibi görünüyor. Ve ama içinde sıra dışı bir dolgu var. Ha, yumurta mı? Hayır, kabuk mu? Bunu yaparken dikkatli olmalısın. Bu ne böyle yeşil renkte? Aa, üzerinde çimen mi var? Yine de bir parça tadına bakacak. Çok küçük bir parça. Güzel kokuyor. Aa, ama tadı iğrençmiş. Bu waffle'lardan ne bekliyor? Vay canına. Görünüşe göre bebek onları çok sevdi. Ah, işte bu kazanan geldi. Yaşasın, bunlar benim waffle'larım.